Siz şey söylemiştiniz hocam, cennette yapamayacağınız şeyleri bu dünyada yapmaya kalkışmayın demiştiniz. Çünkü o ahlakla ancak cennete giriliyor diye bahsetmiştiniz.
Ya Allah çok kapsamlı bir imtihan yapıyor. Yani hani öyle sıradan bir imtihan olmuyor. Yani ciddi bir imtihan var.
Evet.
Ciddi bir eğitim var. Yani sırf imtihan değil. Yani adı imtihan da aslı eğitim.
Evet. Bir ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Kovulmuş şeytan Allah'a sanırım. Ey mutmain olmuş nefis, Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak cennetime gir diye buyuruyor.
Bir daha.
Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Ey mutmain olmuş nefis, Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak cennetime gir diye buyuruyor.
Ne diyorduk demin?
Dünya hayatının
Eğitim olduğunu, dünya hayatının imtihan yeri olduğunu.
İmtihan aslında imtihan değil, eğitim.
aslında eğitim olduğunu söylüyor.
Eğitim olduğu.
Bak şimdi biz kendimizden alalım. Tamam, mesela bir şey oluyor, sabrediyoruz. Ama sabrı safa safa daha güçlendiriyoruz, daha geliştiriyoruz. Bu ne? Eğitim.
Evet.
Nereye eğitim? Cennete eğitim. Yani Allah bir avuç mümini seçiyor. Burada eğitiyor. Doğrudan gittiklerinde Hazreti Adem'in konumu oluyor. Olmuyor yani. Eğitim olduğunda kafa yerine geliyor. Kişilik yerine geliyor. Nimetin kıymeti biliniyor.
Bir ayette Allah şu şekilde diyor Kur'an'da, şeytan Allah'ını biz öğüt alabilenin öğüt alabileceği kadar süre verdik ona diyebiliyoruz demiş.
Öğüt alacak olanın
Öğüt alabileceği kadar süre verdik dünyada diyebiliyoruz.
hakikaten iyi verilen süre.
Evet.
Evet.
Tövbe için de iyi, eğitim için de ya.
Evet.
Bayağı bol süre veriliyor. Ben kendimden görüyorum. Ama o 20 yaşı, 25 yaşa, 30 yaşa kadar <laughs> falan pek bir şey yok insanda yani benim gördüğüm. Yani o bir olgunluğa hazırlık oluyor. 40 yaşından sonra olgunluk başlıyor yani. Daha derin düşünme başlıyor. Aslında insan gözünde büyütüyor ya. Güzel ahlak, sabır çok kolay şeyler.
Evet.
Gözde büyütürse insan sabırdan çok zorlanır. O zaman tahammül etmesi gerekir.
Evet.
Yani bak, tahammül ayrı, sabır ayrıdır. Sabır zevkle yapılan ibadettir. Rahatlıkla yapılan ibadettir. İnsan eğer kendini kasmazsa, büyütmese, diyor ki ben bu olaya sabrediyorum. Ya olay dediğin ne var ya? Neye sabredeceksin? Ya çok büyük olay. Çok büyük değil. Sen kafanda büyüttüğün için büyük.
Evet.
Bir şey yok. Dünyanın en büyük olayı ne olur yani? Sabredeceksin.
Allah hiç kimseye güç yetiremeyeceği yükü yüklemeyeceğini haber veriyor şu an.
Evet. Güzel bir imtihanla imtihan ediyor Allah.
Evet.
Ayette de var o değil mi? Güzel bir imtihanla.
Evet.
Aslında güzel bir eğitim aynı zamanda. Güzel bir imtihan, güzel bir eğitim. Sonunda olgunluk oluyor. Ne oluyor? Nezaket oluyor. Cennet ahlakına uygun bir kişilik oluyor. Benim anladığım ölüm Müslüman için öyle uğraştırıcı bir şey değil. Yani birden rüyadan kalkma şeklinde oluyor. Kolayca diyor ya Allah, kolayca. Kolayca dedi mi? Tam kolaylık anlamında söyler Allah. Öyle yarım kolaylığı söylemez. Mesela adam biraz acı çekiyorsa, biraz zorlanıyorsa onun adı kolaylık olmaz. Yani sıfır zorluğa kolaylık denir. Yani Kur'an uslubuna göre sıfır zorluk.
Evet.
Sıfır zorluk nasıl olur? Dururken sen birden küt diye perde açılır, ilerlersin. Seni kucaklar alırlar. Buna derler kolaylık diye. Perde, şu perde kalkar birden ama uyanmış olursun tabii. Uyanma şeklinde. Ne kaşıntın kalır, ne baş ağrın kalır, ne açlığın, ne uykusuzluğun, ne yorgunluğun, her şey pozitif oluyor bir anda. Vücudun üstündeki negatif gücün tamamı gidiyor.
Hı.
Birden pozitif oluyorsun. Ama tabii Allah bunu önceden göstermiş olsa bütün dünyaya verilen emek gider o zaman. Yani dünya tarihinin başlangıcının sonuna kadar olan bütün emek gitmiş olur. Yani imtihan bir kişiye kalktı mı zaten Allah'ın adaletine göre bütün adalet yanmış oluyor. Öyle bir şey müsaade etmez Allah. Yani bir kişide adalet bozuldu mu bütün sistemde adalet bozulmuş oluyor. Tamam bozulmuş oluyor. Onun için Cenab-ı Allah ona müsaade etmiyor. Yoksa insan tabii çok ister yani ölümün nasıl olduğunu, mesela cennetten bir yer <laughs> görmek ister. Cehennemi görmek. Ama Peygamber'e mesela Allah göstermiş cehennemi.
Evet.
Ama bu da yani o kadar eğlenceli bir şey değil tabii bir insan için. <laughs> Yani çok zordur peygamber için.
Evet.
Yani bayağı korkar yani, çok ızdırap çeker. Cehennemin görülmesi kolay bir şey değil.